Ebru ve el yapımı kağıtlar alanında UNESCO Somut Olmayan Kültürel Miras Taşıyıcı listesinde yer alan Düzce Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Yusuf Parlak, kağıt üretmek için pamuk, keten ve kendir gibi bitkileri kullanıyor. Tezhip, ebru ve minyatür gibi geleneksel Türk sanatlarında beş yüzü aşkın eserle yurt içinde ve dışında on bir sergi açan Parlak, daha sonra el yapımı kağıtlar konusunda araştırmalar yaptığını ve Güney Kore'deki eğitiminin ardından Düzce Üniversitesi atölyelerinde sanatsal el yapımı kağıt üretimine başladığını belirtti. Asit ve benzeri kimyasallarla yoğrulup hazırlanan kağıtların elli yüz yılda deformasyona uğradığını vurgulayan Parlak şu ifadeleri kullandı.
Bizim e, yapmış olduğumuz kağıtlarda ise içerisinde herhangi bir kimyasal bulunmadan diğer direkt doğal malzemelerin liflerini e, ayırarak selüloz haline getiriyoruz. Bu nedenle içerisinde asit bulunmadığı için üzerinden yüzyıllar geçse de bozulmadan gelecek nesillere ulaşabiliyor.
Parlak, kağıtları genellikle dut ağacının kabukları, pamuk, keten, kendir ve kenevir gibi uzun lifli bitki özlerinden imal ettiklerini belirterek bu alanda kullanılmak üzere ithal edilen kağıtların son dönemde Türkiye'de üretildiğini ve kendilerinin de üniversite atölyelerinde el yapımı kağıt imal ettiklerini dile getirdi. Parlak uzun lifli bitkileri dibekte döverek liflerinden selülozlarını ayırdıklarını dile getirerek şu ifadeleri kullandı.
İçerisine bir miktar şap ve jelatin atıyoruz. Şap atmamızdaki neden de yüzyıllar içerisinde güve ve benzeri haşereler eserlerimizi yiyip de zarar vermemesi için bu malzemeyi kullanıyoruz. Muhallebiyle yapmamızdaki en önemli neden ise doğal malzeme olduğu için yüzyıllar sonra restorasyon gerektirdiğinde buhar yardımıyla buhara tutarak eseri yapıştırdığımız yerden söküp tekrar restore etme imkanı sağlıyor. Geçmiş dönemlerde yapılmış el yazması eserler ve levhaları şu anda günümüzdeki restore, restore eden sanatçılarımız bu yöntemleri kullanarak yapıştığı yerden söküp yine muhallebiyle restore etmektedir. Sonrasında üzerine mühre yaparak kağıdın yüzeyindeki pürüzü alıyoruz. E, yumurta aheri ve nişasta aheri ile de üzerine e, bir tabaka oluşturarak hattatlarımızın kamış yardımıyla hat yazma e, olanağı sağlıyoruz. Ustalarımızdan, geçmişimizden, atalarımızdan nasıl öğrendiysek aynı şekilde biz de bu sanatı uyguluyor ve öğrencilerimize de aktarmaya çalışıyoruz.